Şimdi duygusal yeme davranışı sırasında genelde insanlar böyle kontrolünü kaybediyor ya. Bunu nasıl kontrol altına alabiliriz? Bu süreci nasıl sağlayabiliriz sizce?
Evet. Elbette ki kontrol altına alabilirsiniz ama nasıl kontrol ederimden ziyade ben neden başladım döngüsü önemlidir burada. Yani beni tetikleyen ne oldu da ben buraya geldim noktası. Özellikle bizim bu bilişsel davranışçı terapilerde bunu kişiye sorgulatma ve orada o düşünceyi bulmaya yönelik bir nokta var. Yani sen ne oluyor da başlıyorsun kısmı önemli. Bunu bulduğunda sonra ne zaman, sıklık nasıl, kriter nasıl ve bu şekilde azaltmaya yönelik bir planlama olabilir. Çünkü kişi şöyle kodlayabiliyor Sümeyye Hanım. Mutsuzum, üzgünüm, şu an tatlı yemeliyim.
Hı hı.
Ve yani aslında nasıl durdururum? Sen üzgün olduğun için başladın ya.
Hı hı.
Senin meselen burada bir zihin meselesi, bilişsel bir mesele var. Senin yemekle ilgili bir problemin yok aslında. Senin derdin o duygusal yoksunluk, o zihninde beliren düşüncelerle baş edememek. İşte ne zaman başladım? Bu noktada olmak önemli.
Anladım. Yani o durumu çözmek yerine aslında öteliyoruz sadece. Anlık hislerle, anlık bir hazla aslında <coughs> çikolata yiyerek vesaire o anı kurtarıp tamamen üstünü örtmeye çalışıyoruz. Ama bence o süreci işte başlatmak da çok sancılı. Hani onun dinamiğini anlamak, neden geldiğini anlamak da çok zor oluyor. Belki o yüzden başlamak istemiyorlardır. Belki bunun farkındalığı yoktur.
Hı hı. Şimdi başlamak, değişmek çok zor.
Hı hı.
Çünkü bilinçli bir çaba ve farkındalık işin içine giriyor. Şöyle alıştığın bir rutin var, düzen var. Kimse sana böyle durdurup da onu neden yaptığını sormuyor. O şey zararlı da olabilir, iyi de olabilir, sana kalmış.
Hı hı.
Ancak ya bir dakika, hani ben danışanlara şeyi söylerim. Yani hayatının böyle bir video kaydında olduğunu düşün ve kumanda sende. Durdurup izle. Yani neden bunu yapıyorsun? Hangi alışkanlıkla bunu yapıyorsun? Onu fark ettiğinde ya bir dakika, ben aslında hep böyle evde yalnız kaldığımda, yalnızlık hissi baskın olduğunda ben yemeğe gidiyorum. Yiyorum ama sonrasında kendimi değersiz hissettiriyorum. Bak yine boğazını tutamadın, yine gece gece tatlı yedin diye kendime kızıyorum.
Hı hı.
Kendine yönelik bir aşağılama, özdeğer sistemini olumsuz anlamda etkileme ve sonrasında yine yeme. Çünkü bu sefer stres hormonları salgılanıyor. Aslında döngü gittikçe sizi aşağı çekiyor. Şöyle düşünün. Fiziksel bir acı hissettiğinizde ilaç alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne yapıyor ilaç? Belli bir süre o acınızı dindiriyor. İlacın etkisi geçince plasebo gibi sonra tekrardan siz o acıyı hissetmeye bir noktadan sonra devam ediyorsunuz.
Başlıyorsunuz.
İşte yemek, her duygusal sıkıntı çeken kişi yemek yediğinde yemekten sonra Yine o duyguyla baş başa kalıyor. Duygu yok olmadı. Sen yine yalnızsın, yine üzgünsün, yine korkuyorsun. Mesela aslında biraz burada.
Anladım. Yani dışarıdan bir gözle objektif bir şekilde kendimize, hayatımıza bir bakabilmek lazım.
Evet.
Yaptığımız yanlışları görebilmek için.
Evet, içgörü kazanmak, fark etmek, neyi ne için yaptığını bilmek gerekir.
Hı hı. Peki bu noktada birçok farkındalık çalışmaları oluyor ya, bu farkındalık çalışmaları yardımcı olur mu bu sürece?
Evet. Kesinlikle, yani mindfulness, mindful eating çalışmaları var. Ben bu noktada çok önemsiyorum. Çünkü az önceki aslında soruyla da tam da bağlantılı olarak ya bir şey farkında olarak yaptığında ile beynin otomatik pilotta ki şekliyle yaptığında aynı olur mu?
Hı hı.
Olmaz. Ya mesela pek çoğumuz işte akşam yemek yerken belki bir kısa video açıp izleyerek yiyoruz, değil mi?
Evet.
Çiğneme davranışı, yemeğin tadı, bunların hiçbiri bilinçli farkındalıkta yok. Otomatik pilotta yaptığın bir şey çünkü. Yorgunsun ve o duyguyu geçiştirmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Ancak bu farkındalık çalışmaları sana diyor ki uyaranları kapat, hiçbir şey izleme. Tabağa işte yemeğin dokusuna bak, tadına bak. İşte biraz daha uzun çiğnemeye çalış. Çünkü tüm yükü öğütücülere verme ve baskı oluşmasın. Bu anlamda belki sen farkındalık çalışmalarıyla devam ettiğinde evet belki yine o bir dilim pastayı alacaksın ama belki dördüncü çatal olmayacak yani.
Hı hı.
O fark ettiğinde bak şu an öfkeli ve sinirliyim, bu yüzden bu tatlıyı aldım deyip dördüncü çatalda bırakacaksın.
Evet.
Bu da önemli bir değişim bu noktada.
Doyma hissini algılamaya başlıyorlar bir süre sonra ve gerçekten ekranla izleyen çocuklarda bile aynı şeyi söylüyoruz. Hani bir süre sonra algılamayıp çok fazla porsiyonlarda yemek yiyebiliyorlar.
Evet.
Yetişkinlerde de aynı şekilde. O yüzden bunların farkındalığı bence değişimin ilk adımı gibi düşünüyorum ben.
Evet. Sadece fark etmek yetmez. Fark edip değişim için biraz kendini zorlamak da gerekiyor.
Çabalamak gerekir, doğru.